Bir tablo. Ama sadece bir tablo değil. Tüyler ürpertici bir ihtimalin sisli Londra sokaklarında kaybolmuş bir katilin izlerini taşıyan bir görüntü bu. bin dokuz yüz altı ile bin dokuz yüz yedi yılları arasında ressam Walter Sickert tarafından yapılan bu tablo hayali bir sahneyi tasvir ediyor. Karındeşen Jack'in yatak odası. Ancak buradaki hayal düşündüğünüz kadar uzak olmayabilir. Çünkü bu odanın modeli Sickert'ın kendi yatak odası. Ev sahibesi Louise Jones'un iddiasına göre Sickert'ten önce bu odada kalan bir kiracı vardı ve o kişi Jack olabilirdi. Jones'un anlattığına göre bu adam cinayet günlerinde sürekli dışarı çıkıyor, cinayetler bitince de gizemli bir şekilde ortadan kayboluyordu. Sickert onun adını bir kitabın ilk sayfasına yazmıştı. Ama o kitap bir arkadaşına ödünç verildikten sonra kayboldu. Tabloya dönersek, loş bir ışık eski moda bir yatak odasını zar zor aydınlatıyor. Oda açık bir kapıdan bakılarak çizilmiş. Arka plandaki pencereden süzülen pembe ışık yatay panjurlardan geçerken huzursuz edici bir hava yaratıyor. Mobilyalar silik ve belirsiz. Bir makyaj masası, iki sandalye ve ortada sanki biri oturuyormuş gibi. Ama aslında orada kimse yok. İşte tam da bu belirsizlik tabloyu bir sanat eserinden öteye taşıyor. Yıllar içinde bu tablo çılgın bir teorinin merkezine oturuyor. Walter Sickert aslında karındeşen Jack'ti. Bu teori ilk kez Sickert'ın oğlu Joseph tarafından dile getiriliyor. Yazar Stephen Knight'a göre Joseph babasının ona her şeyi anlattığını söylüyor. bin dokuz yüz yetmiş altıda çıkan Jack the Ripper, The Final Solution kitabında Sickert suçlu ilan ediliyor. Ama sadece iki yıl sonra Joseph her şeyi uydurduğunu itiraf ediyor. Yine de teori çoktan yayılmıştı. Sanat tarihçisi Jennifer Dosal bu iddiaya sanat dünyasının sadece güldüğünü söylüyor. Bir başka uzman Wendy Boron ise bu hikayeyi tam anlamıyla bir fantezi olarak tanımlıyor. Sickert'ın amacı ise sadece sanatsal. Ama bu tabloyu daha az ürkütücü yapmıyor. Sonuç olarak bu eser hem sanat tarihi hem de suç tarihinin buluştuğu tuhaf bir noktada duruyor. Belirsiz, karanlık ve fazlasıyla rahatsız edici. Tıpkı Jack the Ripper gibi.